Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Tower of Dread oynayacağız. Öyle güncelleme gelmiş. iki yüz otuz sekiz stage bu arada. Bugün onu bitirmeye çalışacağız. Normal Tower of Hell bitiremiyorken bunu nasıl bitireceğiz? Onu çok merak ediyorum. Ha bu arada bunda tek yemiyoruz. Lazerler şöyle görmüş olduğunuz gibi canımızı götürüyor. Bu arada on bir aboneyiz. İyi gidiyoruz. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bu arada e, birkaç oyun önermişsiniz bana yorumlardan. E, Minecraft ve Brawl Stars birazcık geç gelebilir. Bu arada kardeşim de oyuna girecek. Konuşmak istiyorsa konuşsun hemen şöyle. Bunu atlamak yok mu ya?
Ama işte şarjım az.
Niye önceden doldurmadın?
Ya ben ne bileyim.
Ay. Minecraft hatta belki hiç gelmez. Brawl Stars bir ihtimal gelebilir. Ama nasıl çarptım? Şöyle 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 şöyle. Abi bayağı göz yanıltmalı.
Şu an oyun açılıyor. Ben de giriyorum. Ve girdim.
Mükemmel bir şekilde atladım.
Girdim.
Hey, bu arada ben de bir seri yapmayı düşünüyorum.
Tam açıldı please.
Böyle seriler yapacağım ben de artık.
Karakterim çok... Benim en sevdiğim karakterim olabilir bu.
Ama reklam yapıyorsun sen şu an, biliyor musun? Ben de bu reklamı gösteriyorum.
Sprite reklamı. Sprite.
Sponsor değil, daha reklam yapıyorsun, biliyor musun? Bari sponsorken reklamını yap.
Ben de yapayım? İnsan Sprite olmak istedim.
Ama ben hiç uğraşmak istemiyorum şu korona günü.
Ben tablet olduğum için kötü oldum.
Gideceğim Sprite'ın şeyini, üretildiği fabrikaya müdürünü bulacağım. Oradan ben kanalıma şey yapacağım. Sponsor olur musunuz diyeceğim. Oradan artık nasıl facecam çekmeyeceğim. Nasıl tanıtacaksam ürünü, ben niye artık atlayamıyorum abi? Sinir olmaya sinir, sinir olmaya başladım ama sinirimi çıkartmayacağım akşam akşam.
Ben küçük noktada takıldım.
Video hiç gönderemiyorum. O yüzden hiç bu videoyu göndereceğim abi. Hop hop hop. Hadi bakalım gidelim. Hayır, ben burada nasıl düştüm?
Nasıl?
Şimdi anladım.
Ben bir merdivenden çıkamıyorum.
Müzik yok mu abi?
Bu arada ben tablet.
Her şeye basıyorum. Müzik. Ben de ben müziksiz yapamıyorum. Müzik yok, yokmuş, ne yapalım.
Bir De müzik, müziksiz oyna yani. Aa, lazerler canınızı götürüyormuş.
Ben de ben... Evet. Niye Ahmet Hakan?
Ben yeni öğrendim.
E, ben hem ödev yaparken hem de dersteyken müzik açıyorum, son ses dinliyorum. Ben niye orada zıplamıyorum? Hep kafamı çarparım diye değil mi?
Söyleyeyim, son ses, son ses, ses açma ya. Çok ses geliyor benim kulağım çınlıyor.
Ee, sana sesim gidiyor da oyunda müzik yok. Nasıl kulağın çınlıyor?
Böyle bir silah oyunlarda Arsenal falan onda e, çok ses geliyor ya.
Şu an sesin senin hiç gitmiyor biliyor musun? Boşuna konuşuyorsun. Ve abi biz daha bitiremeden iki kişi bitirdi. Dur, bir kişi bitirince zaten x iki olduğuna göre.
Bir kişi nasıl bitirdi?
Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Bir kişi.
Abi şuradan bakınca çok iki yüz seksen stage olduğu gözükmüyor.
Ya insanlar çok aşağıda ya. Söyleyeyim canım çok az. Bir kere daha lazerle.
Sen neredesin? Sen aşağıda değil misin?
Öldüm en aşağı. En aşağıdayım. Tabletim.
E niye tabletten giriyorsun?
Başka bilgisayar mı var?
Aa. Aa.
Aa, adama bak.
Güncellemeyle düştüğümüz yere çıkıyoruz. Okumamıştım da açıklamasını. Bir kereliğine mi?
Nasıl ya? Nasıl yani?
Veya bu anlamadım ben hiçbir şey.
Dur nasıl?
Tepelere çık, aşağı düş, bak görürsün. Şimdi bir, belki bir kereliktir.
Nasıl yaptı?
Ben yapmadım işte, oyun kendisi yaptı.
O siyah noktaya mı oturmam lazım?
Beni sevdi. Ya hayır, aşağı düşmüştüm ben. Dur şuradan tepeye çıkmıştım.
Ben kaç bin defa aşağı düştüm. Hiç öyle bir şey olmadı.
Sen ama oyunun ilk başındasın. Ben o ikinci parkurdayken Ahmet Hakan aşağı düştüm. Oyun beni tepeye çıkarttı.
Flee almış olmasın Robux'la. Gizli gizli.
Ay ay. Aa, bir kerelikmiş.
<laughs> Next neye çıktı canımla bir site geldi.
Hop bir dik. Bu arada canlı yayın açmayı belki düşünürüm. Açmayabilirim de sonra orayı açamıyorum ki. Burada Fall Guys videosu belki çekerim.
Aa, beni niye yukarı attı?
Ahmet Hakan parkurları gösteriyor ne var ne yok diye.
Ha. Unuttum ya.
Oyuna aslında şimdi giriyoruz, unuttum ya diyorsun. Ha, Fall Guys'taki şey mi?
Petekler mi? Hop, bu hızlandırıyormuş abi. Niye söylemiyorsunuz şu hızlandırıyor diye?
Ay. Abi ben az önce yükseğe sıçradım.
Ahmet Hakan hiçbir şey bilmiyorsun.
Ya ciddiyim.
Aa bak bunlar böyle görünmez gözüküyor. Ama görünmez değil abi. Gitgide görün, görünmez ne görün görünmezleşiyor.
Görünmezleşiyor.
Aa tutundu.
Görünmezleşiyor değil.
Ya söyleyemiyorum, sen ne? Görün <laughs> görünmezleş. Ya abi bir şaka yapayım diyeyim, söyleyemedim.
Görünmezleşiyor.
Söyleyeyim, sö söyleyemeyeyim dedim. Hiç söyleyemiyorum ya.
Beni buraya çıkardı. Gerçekten ben bir şey yapmadım.
Ahmet Hakan çünkü birazcık yüksekteydin. Ama o bir kerelik oluyor biliyor musun? Geçmiş olsun.
Dedin, dedin ya az önce. Ondan biliyorum.
Ya abi orada da düşmem ya.
Yo ben de
Aa bu lavaymış, ben fark etmedim. Bu, bu, bu arada A derken şey birazcık ses gelmiş olabilir.
ben de yine yaptı. Ben de yine yaptı ve şarjım bitti. İki, bir daha yaptı ve şarjım bitti tam yaparken.
Abi lavaymış, ben lava değil sanıyordum biliyor musun?
Aa, üstten de gidebiliyor muyuz? Ben üstü görmedim.
Abi ya yemin ediyorum lavaları öleceğiz de şurada falan merdiven yok mu ya? Tek yol mu? Hop. Çok güzel petekleri yaptım. Ha ben hep unutuyorum şunların bizi ittirdiğini ya. Yemin ediyorum bu aralar çok unutkanım ben. Ama kitap da okuyorum. Kitap okumasam da zaten yaşlanınca bir şeyleri unuturum. Daha yaşlı değilim ki, daha genç bile değilim ben. Cacığım cacık. Hop. Ya yine değdim ya abi. Nedir benim bu parkur oyunlarından çektim? Ben niye çekiyorum? Abi video ki ne çekeyim başka? Ana sayfada bu vardı. Ben de buna girdim. Hop. Heh. Öleceğiz. Ölmedim be. <laughs> Şaşırdım. Hop bidik buraya. Hop bidik buraya. Hop bidik. Mükemmel bir yere atladım. Oo son canlı ölmedim. İyi. Ama kesin yukarıda öleceğim. Öldüm abi. Ölmezsem. Abi hayır. Hayır hayır abi. Abi hayır abi. Abi hayır. Abi hayır. Ölmek. Öf, iyi bari böyleyken yapabiliyoruz mu? Hani nerede merdiven? Merdivenin kaldırmış. Bak bak bak.
Ya imkansız ki. Ne? Buna tıklıyorum, niye olmuyor? Ha, yüz doksan dokuz X P'im var. Ha, dışarılar su, camı kıralım, oradan su getirelim. Mantıklı değil mi? Birazcık mantık ya. Ha, bu karakterleri şey yapıyormuş. Ben ne diyorum, niye izleyemiyorum ya? Sizi kapatacağım. Hayır ben senin kankanın.
Benim şarjım bitti.
Kanka deme, kanka kanka. Kanka kanalıma abone ol. Kanka videoma like at. Kanka tüm videolarıma like at. Bu ne kanka kanka kanka? Bu kadar da kanka şey ol-, olunmaz ya. Yemin ederim kanka kanka kanka. Kanka bak. Benim ee, on bir abonem var. on iki ne zaman olacağız ya? Niye tek aboneyiz? Çift istiyorum. Ben çift sayıları çok severim. Ama yaşım da tek, o nasıl oluyor ya? Neyse şu anlık birazcık tek idare edelim. Ne yapayım, nüfus müdür-, müdürlüğü, müdürlüğüne gidip bir, bir yıl erken mi doğdurayım kendimi? Daha iyi olur aslında, büyük gözükürüm. Hop hop. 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 Aa! Heh, iyi.
Bak.
Sapır. Aa, uçtum.
Tekrar da yapıyor.
Yanlış yere gelmedim değil mi?
Ya yanlış yere gelmedim.
Bakayım. Yok, doğru yer. Niye ses titriyordum? Aman aşağı düşmek istemiyorum.
Abi bende bazen ne oluyor söyleyeyim mi?
Şöyle hop. Hop. Ben burayı geçip geleceğim iki dakikaya. Hadi bakalım, şimdi sıkıysa burayı geç diyorlar. Geçerim kankis. Hop. Bak geçtim. Kafamı çarpıyorum. Yine çarpıyorum. Bakayım bu sefer çarpmıyorum. Tavan yok. Hip.
Hop. Oh. Kuzeni kuzeninle sövüm var. Ne? Sözüm. Sözüm. Abi niye Roblox'ta konuşuyorsunuz? Telefon numarası yok mu? Arayın WhatsApp'tan bir yerden. Allah Allah. WhatsApp diye bir şey var. Video ücretli tanıtım ekleyeceğim ya. İki tane şey sponsor olmayan kişileri söyledim. Niye merdivenin içine geçtim ben? İyi var, burada şey varmış. Yiyip. Hop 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 hop. Tamam. Heh, şimdi sıkıysa burayı yap diyor. Ben susacağım. Oyunun sonundayız. Ya burayı da atlar yani. Abi bu mu iki yüz seksen stage? Yoksa böyle bölüm mü diyor? E abi aynı Tower of Hell'ın bitir bitişi ya. Yalnız bir tek ben bitirdim. Ha, gel ma masada oturalım. Sosyal mesafeli bir şekilde. Maskeli bir şekilde çayımızı kahvemizi içelim. Bak oturuyorum şu an. Nasıl bitireceğim umurumda değil. <laughs> Hadi yapın bakayım. Dur açayım şunu. Hadi yapın. Hadi göreyim sizi. Yani nüpler. Nüpler sizin nüpler. Şöyle geçeyim şuraya. Hop. Sonunda bir, bir oyunda video ne oyunu? Videoda bir şey bitirdim. Hı hı. Hı hı. Sana düşecek gibiyim ha. Wait. Dur. Bir şey daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım böyle mi? Ah yanlış. O o o o o. İnşallah aşağı düşmem. Ov. <laughs> İnsanlar wow der, ben ov derim. Deniyorum. İdance. Havada dans ediyorum. Çok kopya olacağım senin. C T R L C. Enter. D D D D D.
Hop. Ben başka dans istiyorum. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Yine aynısı geldi. Heh, tur yenilendi. Mük. V V. Vay vay. Klasik. Vay vay. Skip var. Power up var. Finish ne alaka abi? Power up. Checkpoint. This is bu ne, Invisible Dark. Bir sürü şey var burada, power up. Finish ne alaka? Herhalde turu bitiriyor veya elli Robux'a direkt çıkıyoruz. Neyse, ben bir şey alacağım. Nereden alacağım abi? Ne kadar? yüz. Tamam, biz yüz şey biriktirelim. Para biriktirelim. Dolar dolar. Ne parası? Dolar olmuş on lira. yüz liraya gideyim alayım direkt. <laughs> Ne daha mantıklı olur bu kadar sinir olacağımı. Gideyim yüz lirayı vereyim. Hop. Yanlış hatırlamıyorsam Robux Türk lirası mı yoksa dolar mı? Dolarsa abi siz kafayı mı sıyırdınız? Türk liraysa tamam abi. E ciddiyim, dolarla kim Robux alır? Bir de bin Robux alacaksın, iki bin Robux alacaksın, alacaksın. Pandemi yüzünden dolar olmuş on lira. Adamlar dolardan bir şey kavanoz dolusu dolardan turşu yapmış. Altından yapmış. Valla kardeşim siz onları çaldınız mı? Yemin ediyorum ücretsiz ücretli tanıtımı video koymazsam valla bayağı unutkanımdır ya. Cidden başta bu video veya bu video ücretli tanıtım içerir veya ücretli tanıtım içerir yazacak. Pek hatırlamıyorum. Ne yapayım şimdi? Şimdi burada ne yazıyor? Tower of, dur. Göremiyorum. Çok büyük oldu. Yani Tower of Dread yazıyor. Şurada off. Değil mi? Aynen off. Burada Tower of. Burada da Dread. Küçült ekranı. Hop. To W'dayız. Yo, M bu. Ne, nerede W hani? Şimdi O'ya mı tırma? Cidden öyle oraları blok koymuş. Ben de diyorum bu E ya. Şuradaki bloklardan. Şuraya bir tane blok koymayı unutmuş diyorum. Şimdi K'deyiz abi.
Hop. Hop. Niye buraya atlamıyorsunuz? Bakayım. R at. Aynen. Ne biçim D abi? Ok bu. Aynı benim gibi ben de D'yi çizemiyorum ki. Bildiğin O veya sıfır yapıyor. Sadece bilgisayarda iyi yazıyorum ya. Çünkü otomatik klavye. Otomatik düşüş. Ya insan M'ye de düşmez. Bak düş. Düşmez ya. Bak W demiyorum, V M diyorum. Ne V'si ya? M'ye de düşmem ya. Hop birik. Hop. Ama iyi M'ye düştük ya. Aşağıda düşebilirdik. O da var. Şimdi hop birik buraya. Nasıl canım gitti onu sorgulamayacağım. Hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik diye tavşan gibi zıplayalım. Sonra tekrar aşağı düşelim, çok kolaydı. Tekrar yapmak istiyorum diye bahane uydurup. Normalde buraya geçmemiz lazım. Ama lazerler tek atmadığı için bu parkur sıkıntılı kardeşim. Ama ben buradan buraya zıplayamıyorum. Heh, zıpladım. Aa. Hayt, hayt, hayt. Zıplama efektini ben koyuyorum diyordum. Az kalsın lazer çarpıyorum. Ve nasıl canım gitti abi, çarpmadım ki. Şu lazerler sıkıntılı abi ya. Yemin ediyorum Roblox'ta bozuk olan şey lazerler. Bu arada şu an video kesin yirmi dakika olmuştur. Bu dönüyor mu abi? Şuradaki T'yi görmeseydim dönüyor sanacaktım. Herhalde o çekiç oyunun yapımcısı kodu ayarlayamadı. O dönecekti. Hayt. Bakayım. Dahu bitirmemize çok yo az varmış. Şu adam yüzünden göremiyorum. Ya ben seni deminden beri Roblox'tu sanıyordum, biliyor musun benim yanımdaki adamı? Göremiyor mu ya yakından tipi? Hop. Hop. Bak yine bitirdik. Parkur mu kolay yoksa ben mi parkurlara alışmışım? İki kere bitirdik be. Allah Allah, şaka gibi abi ya. Normalde bir milyon kez ölürdüm, sinir olurdum, oyundan çıkardım. Şimdiki halime bak. Oyunu bitirmekten hile sanılacağım, banlanacağım, öyle oyundan çıkacağım. Haydi kardeşim ne mıymıysın be.
Hop hemen iyice dancayı yapıştıralım. Bakayım. Burak. Heh. Sen hilesin diyor. Yo. Hile değilim. Kay kayıttayım. Yo, hile değilim. Kayıttayım. Videoda yazı yazdım ilk defa ya. Ya yazamadım. Yemin ediyorum abi, banlan, banlanmamak için her şeyi yapıyorum ya. Zaten bir hesabım banlandı. Tekrar bu sefer de oyuna girmedim diye banlanacağım o hesapta. Hop birik. Aa, zıplamıyorum. Niye kafam çarptım ki? Allah Allah. Bakın bunu da bitiremezsem videoyu kapatacağım. Dur bitsin beş dakika. Hop birik. Abi ben niye buradan direkt tepeye atlamadım ki? Şimdi anladım, tepede bir şey olmadığı için. Ama burada ver. Ben burayı niye çıkamadım? Niye kafam çarptı? Bak bu sefer çarpmadı. Garip abi ya. Ciddiyim, çok garip. Valla ben çıktım. Sen nasıl çıkamıyorsun? Sonunda çıktın. Hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik. Hop. Nereye? Hop bra. Hop bra. Bu ne? Gene petek. Fall Guys'taki peteğe çok benziyor.
Azıcık ekranı uzaklaştıracağım. Ve tam açımda olmalı. Ay, elim kalktı. Ya niye aşağı düştüm ya? Ay çıkıyorum. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hop birik. Abi çok işime yaradı ya bu. Güzel özellikmiş. Abi canım da olsun. Hayır, burada ölmek istemiyorum. Hop birik hop birik hop birik. Canımın dolmasını bekleyeceğim. Ha, hadi. Abi niye bu kadar çabuk bitiriyoruz biz ya? Abi. Abi abi abi. Ben şu an atlarsam geriye giderim. Heh, tamam. Canım da olsun, ölmek istemiyorum. Oyunda bitiriyoruz. Az kaldı. Buradan canımın gitmesi abi imkansız zaten. Yine bitirdim. Ya ciddiyim, çok garip ya. Abi oyun bana mı kolay geliyor yoksa cidden baya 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 mı kolay? Neyse burayı da bitirelim. Hop. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadar olsun. Bugünkü videomuz prolog videosuydu. Neyse kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.